Çek. Hey! Hey! Hey gelsin.
Teşekkür ederim.
Güzel. Bu da dibekti. Bunda da dibekti. Bu da su taşıdı.
Ahmet Bey gel.
Burada su damırdı. Bundan çay koyduk. Bu altın suyla çay koyduk o zaman. Analarımız.
Arıtma yani bu eskinin arıtması.
He, eskinin su taşıdı.
Su taşı.
Buna su taşı. Bu da bunda da çölmekti.
Fazla amına kırıp da çektik.
Bunlar. Bu da tohmaktı. Bundan burada şey yarma dövdük be. Dövdük, yarmayı dövdük. Bunu bak, bunu böyle alırdık elimize.
He.
Ha, tut elini.
Evet, bir tane bir tane.
Dur dur. Bir dakika bekle.
Böyle.
Ha, burası ana taşa
Tamam.
Dur, vurma vurma.
vurasın.
Yok vurmayın.
Bir dakika dur. Bekle bir dakika. Hacı emmi.
Bulguyu getirin.
Dibek taşı, dibek. Taşı.
He, tamam.
Bir dakika.